Tamam. Evet, şu an Mescid-i Aksa'dayız. Yukarıda gördüğünüz gibi Kubbetü Zahra var. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada e, tüm peygamberlere tüm peygamberlere namaz kıldırmıştır. Ama hocamız dediği gibi nokta atış yap da şurada kıldırdı diyemiyoruz. Ee, buralarda bir yerlerde kıldırdı. Tabi bunun alt bölümü de var. Ee, aynı Sefa Merve gibi gördüğünüz gibi bir kaya taş var burada. Onun ismi de anılmış. Ee, evet, çok manevi dolu, çok güzel bir. Bir de şurada Osmanlı zamanında e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifi varmış. iki üç tane olması lazım. Çok güzel bir yapı. Eğer şu yukarı bakarsanız ee, yani gittikçe uzuyormuş gibi sanki geliyor adam, değil mi Abdullah abi? Es wird so immer länger, böyle çok acayip bir yapısı var.
Aynen öyle.
Ee, renkler tam böyle yeşilden başlıyor, altına doğru gidiyor ve gerçek altındanmış. Ee, evet elhamdülillah şu an burada çok manevi bir ortam var. Yani tüm peygamberler buraya ayak basmış ya. Subhanallah elhamdülillah. Sen diken diken oluyor. Ee, Allah herkese gelmeyi nasip etsin. Teşekkür ediyoruz.